Tekrar geldim arkadaşlar, konuştum.
Kalbim az Abi acil yardıma gel. Cidden kalbim çok az. Kalbim çok az. Kalbim çok az. Kalbim çok az. Kalbim çok... Siktir lan biz Türk'üz ama.
Kaç kanka, geliyorum. Kaç geliyorum.
Biz Türk'üz Türk. Dönerek Türk olunur mu? Kral be.
Yirmi, F T dokuz bin on sekiz tarafından katledildi.
Biz kaçak.
Sabah yapayım.
Yapma yapma. Böyle devam edelim.
Abi benim kalbim.
Oyuncu, saati yirmi beş bin olarak ayarla.
yirmi beş bin.
Yuh, kaç yılındayız? Kanka.
Saati yirmi beş bin olarak ayarla.
Abi geldi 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 geldi. Vurdu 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 vurdu.
Ben kaçıyorum. Çünkü kalbim yarım.
Kanka sen oraya gir, seni kapatayım, benim kalbim üç ya.
Çıkış kanka.
Sen kal orada.
Kapatma, kapatma.
Sen bize yemek versene orada kodla yazıp, bir de bana gece görüş.
Hepinize gece görüşü veriyorum o zaman.
Bir de şey ver.
Arkadaşlar bu videomuzda çok komut kullandık.
Sonsuz süre boyunca F T dokuz bin on sekiz
Normalde böyle değiliz de.
V S olunca biraz da yemek var.
ögesine gece görüşü yıldız sıfır verildi.
Ama kanka maalesef.
Sonsuz süre boyunca oyuncu ögesine
Oğlum gel.
Çok hile
gece
Geldi geldi geldi
olur.
görüşü yıldız sıfır verildi.
geldi adam geldi.
Gelsin gelsin.
Sonsuz süre boyunca Dirm ögesine gece görüşü yıldız sıfır verildi.
Ben yemek alıyorum o zaman.
Dirm çok sert şekilde yere çarptı.
Öldürdüm.
Size pişmiş koyun eti yıldız altmış dört verildi.
Lan ben niye
Oğlum.
Oyuncu, oyuncu, F T dokuz bin on sekiz, Dirm
herkese verdim?
Kanka niye verdin?
ögesine pişmiş koyun eti yıldız altmış dört verildi.
F T'nin telefonu sus. F T'siz telefon sus. F T'siz telefon sus. Ben şu madene gireceğim. Ne? Köy buldum.
Yaz duymasın.
Dirm orospu çocuğu diyor.
Direkt bu çocuğu diyor.
Oyuncu, oyuncu, F T dokuz bin on sekiz konumuna ışınlandı.
Sen telefonunu sikeceğim şimdi senin anasını böyle yoğurda bandıra bandıra sokacağım. Küfür ettiriyor bana amına koyduğumun telefonu. Kanka yatak sağ.
Oğlum burada şey demirci nerede?
Aa demirci nerede lan? Demirci. Köyde demirci yok.
Aynen oğlum, yok mu lan burada demirci? Buldun mu?
Ne satıyor? Ne takas? Ne takas ediyor? Takas.
Of bebek köylü.
Oğlum yavaş. Kanka köy bitmiyor yukarı.
Yanlışlıkla demir goleme vurdum. Bir kalp.
Yemin. Isın, ısın. Hani bilirsin ya. Parla.
Oyuncu konumuna ışınlandınız. F T dokuz bin on sekiz, oyuncu konumuna ışınlandı.
Yatak alayım.
Arkadaşlar tekrar öldürürüm diye yapıyorum da ölsem ne boka yarayacak ki?
Abi
What the f-
şimdi ne oldu ne oldu ne oldu?
Demir goleme vurmadığım halde o bana vurdu ve öldüm.
Oyuncu konumuna ışınlandınız.
Evet kanka eski düşmansın.
Efe T dokuz bin on sekiz, oyuncu konumuna ışınlandı.
Şimdi onu benim peşime takacağım ve onu laga sokacağım. Laga sokayım mı onu? Siktir lan. Demir golemimi güncelledin zaman.
Çarkan onu benim yanıma getir.
Hayır ben de kanka sen bana odakla. Laga girdi bak.
Sen sakın inme. Şimdi inebilirsin. Dört tane çıktı. Bu bizi bulana kadar biz biraz kasılırız da bizim demirci bulmamız lazım. Hem de şimdi.
Abi benim F P S kaç F P S şu an?
Benimki kırk elli yedi oldu.
yüz, yüz on üç nokta dokuz ama niye çok fazla kasma var?
Seninki yüz F P S mi?
Aa bak yüz on bir şey oluyor. yirmi F P S diyor abi, çok kasıyor. Niye yirmi F P S gösteriyor? yirmi nokta sıfır. Hı?
Bilmiyorum. Yazı söyleyek mi?
Ananı.
Artık değil. <laughs>
Geri zekalı. Çaynalar bizi yiyecek. Yarasalar.
Kanka ikimize de su kovası yapamıyorum. Kurtar lan beni, ben buraya girdim mal gibi.
Onu da mı çıkmayı bilmiyorum. Bu köyün devamı yukarıda ve ben oraya gidiyorum. Benim sihirli.
Demirci oradaysa şanslısın.
Köy orada devam etmiyor da olabilir. Çünkü genelde bak böyle yerlerde köy de yukarıda devam eder. Başarı mı? Oğlum ben zaten bot yapmasını biliyorum. Bana bot başarısı verdi. Öyle olsun Minecraft.
Öyle olsun.
O sırada Mojang öyle olsun.
Öyle olsun, senin oyununu kastıracağım.
Ciddi ha, bu oyun niye böyle kasıyor?
Mojang mı yapıyor yoksa?
Aa kanka köyün devamı. Hı hı.
Yok mu?
Hı hı. Tarla var. Aa varmış lan bir tane.
Ba.
Hmm.
Ben kendime su kovası mı yapsam?
Ben de biliyorum.
Ben kendime su kovası mı yapsam, kalkan mı yapsam?
He. Kaç demirim var?
Dört tane ve hepsini de kullandım.
Ne yaptım?
Kalkan ve su kovası.
Hakkımı helal etmiyorum ben.
Niye?
Adam bari bana da kalkan yapar. İntihar ediyorum ben.
Ben buradaki suyu aldım ha, atlama.
Allah belanı vermesin.
Kanka Dream gibi tarladaki suyu atlasana.
Yapamazsam.
Oyuncu
Oyuncu yüksek bir yerden düştü.
Nerede buluyoruz? Ben de maden aramaya gidiyorum. Yapma lütfen yapma işte. Hiç sevmiyorum onu abi. Bu niye bu kadar kasmaya başlıyor ya?
Ben biraz madenlere gidiyorum kanki. Benim oyun niye kasıyor?
Seninki kasmıyor abi.
Sonsuz süre boyunca F T dokuz bin on sekiz ögesine gece görüşü yıldız sıfır verildi. Sonsuz süre boyunca oyuncu ögesine gece görüşü yıldız sıfır verildi.
Lan sus. Sus sus sus.
Sonsuz süre boyunca Dream ögesine gece görüşü yıldız
Kim açtı onu?
Ben açmıştım.
sıfır verildi.
Nereden kapatıyorduk unuttum.
Video.
Videodan mı?
sekiz çok. Bu niye bu kadar kasıyor ya?
Basmıyor ki. Hı?
Abi bu niye bu kadar kasıyor? Cidden bu niye böyle yapıyor abi ya? Çok kasıyor. Ben çıkıyorum abi, bakacağım ona. Niye bu kadar kasıyor?
Oğlum niye çıktın? Biz de çıkarız.
Oyundan mı acaba? Oyunlardan mıdır?
Bilmiyorum. Yine sese tıkladım. Abonelikler.
YouTube'a girip araştır.
Çağır, ben neden oyundan attım? Siz niye izleyiciden köy bulup şey yapıyorsunuz?
İzleyiciden köy bulmadık ki.
E, Dream, Dream Golem Efe'nin telefonu öldürür, katledildi.
Lan? Kendimiz bulduk. Kanka tekrar gireceksin mi oyuna?
Ama internet gitti bende, neden?
Oğlum.
Neden bende internet gitti?
Arkadaşlar burada videoyu kapatıyorum. Eğer tekrar başlarsak okeyiz. Hepinize görüşürüz.
Gel gel bak.
Hoşça kalın.